Eşlerden birisi sürekli olarak önerilerde bulunuyor. Bunun da tartışılmadan kabulünü öncelliyorsa orada tek taraflı bir yönetim şekli vardır. Olmaz arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Unutmayın, evde kararlar ortak alınmalı ve o şekilde uygulamaya konulmalıdır. Kendi düşüncesini kabule zorlamak ve baskı yapmak, karşı tarafı hiç anlamamak, duygularını geçiştirmek demektir. Bu da karşıya sen benim için değersizsin mesajını vermektir. Yapılması gereken her iki fikir sunulduktan sonra hangisi bizim için, ailemiz için daha uygundur sorusu etrafında çözüm üretmektir. Birçok nedene bağlı olarak samimiyetsiz ve güvensiz bir alan, zemin oluşmuşsa ve yalan söyleme başlamışsa orada güven duygusu ciddi zarar görmüş demektir. Elbette zaman zaman eşler her doğruyu her yerde söylememek için gizlerler. Ama bu durum en uygun zamanda söylemek için mevziyi kazanmaktır. Bir ömür saklamak değildir. Yalan ve samimiyetsiz yaklaşımların kronik hale gelmesi ailenin köküne dinamit konulmasıdır. En uygun zamanda her konu özel olarak birlikte çözülmelidir. Eşler bu durumda birbirlerine anlayış göstermelidirler. Unutmayın ki sevgi ve saygının öğretildiği ilk yer ailedir. Onların bize öğrettikleri sayesinde tüm ömrümüzü geçirir ve onlardan aldığımız tüm sevgiyi insanlığa dağıtırız. En değerli anıları aileyle oluşturan, ilk adımını aile ile öğrenen, düştüğünde onlar sayesinde ayağa kalkan ve sevginin sınırlarının olmadığını onlarla öğrenen biz değil miyiz?